Türev yardımıyla ekstremum noktaların bulunuşu. Burada ekstremum kelimesi maksimum ve minimum kelimelerinin birleşimi. Yani ekstra noktalar, özel noktalar anlamında kullandığımız bir tabir. Yani burada nedir? Maksimum ve minimuma bakacağız. Şimdi bakın, bir noktada maksimum ya da minimum olabilmek için o noktada türevin ne yapması gerekiyor? İşaret değiştirmesi gerekiyor. Yani türev eksi, burada da türev artıysa ve tabi ön koşulumuz ne? Zaten türev içinde f fonksiyonu x eşittir x0'da sürekli olacak. Sürekli olacak. O zaman şöyle olursa o zaman f fonksiyonu artar, sonra ne yapar? Azalır. Aynı şekilde yine x eşittir x0 noktasında türev artıdan eksiye geçerse burada da ne oluyor? Bakın f azalıyor, sonra ne yapıyor? Artıyor. Şimdi genel olarak eğer bir noktada türevlenebilirsek, o noktada türevimiz varsa o zaman demek ki artıyoruz, sonra ne yapıyoruz? Azalıyoruz ve işte artma bitti, azalma başladığı bu nokta nedir? Maksimum olduğumuz yerdir. Aynı şekilde burada da nedir? Minimum olduğumuz yerdir. Demek ki şu fonksiyon sürekli ise o zaman türev ne olacak? Sıfır olacak. Yani bir nokta maksimum ya da minimumsa o noktada türevin sıfır olması gerekiyor. Ama öncelikle bakacağımız şey nedir? İşaret değişikliği. Yani o noktada işaret değişikliği olacak. Çünkü yani bir x noktasında türev sıfır olduğu halde işaret değiştirmeyebilir, değil mi? Dolayısıyla bu noktalar bizim için bir ekstrem nokta anlamı taşımıyor. O halde özellikle polinom fonksiyonlar için türevin tek katlı köklerinde maksimum ya da minimum oluşur. Evet, bir noktada maksimum ya da minimum olduğunu söylüyorsa ve o noktada türevlenebilir olduğunu söylüyorsa o zaman o noktada türevin sıfır olması gerekiyor. Tabii bir noktada türev olmayıp yalnız o noktada sürekli olacağız. Yani f x eşittir x0'da sürekli olması gerekli. Mesela şöyle bir grafikte Bu noktada şu türev nedir? Yoktur. Burada türev yoktur. Ama bu noktaya gelene kadar fonksiyon ne yapmış? Artmış, sonra azalmış. Burası da nedir? Bir maksimum noktadır. Yani türev takıntısı olmayacak bu konuda. Nedir? Türev olmadığı halde maksimum minimum oluşabilir. Burada bazı özel durumlar var. Onlardan biraz bahsedelim. Şimdi benim bir fonksiyonum şöyle geldi. Şurada değer aldı ve sonra şu şekilde devam etse. İşte burada x eşittir x0, şuraya da k değeri desek burası dolu. Şimdi bu fonksiyon o zaman x eşittir x0'da yerel bir maksimum değeri vardır. Maksimum değeri vardır. Maksimum değeri nedir burada? K'dır. Maksimum değeri vardır ve bu değer kaçtır? K'dır. Şimdi farklı grafikler gösterelim. Örneğin benim fonksiyonum şöyle geldi ama sonra bu şekilde devam etti. Burada yani x'in x0 olduğu yer burası olsa mesela bu noktada aynı şeyi söyleyemeyiz. Tabii şurası yanlış oldu arkadaşlar. Şurası nedir? Boş yuvarlak. İçi boş yuvarlak. Burada şu k değerine maksimum diyemiyorum. Neden diyemiyorum? Çünkü bu noktanın civarına baktığınızda kendisinden daha büyük değer var. Dolayısıyla bu nokta bizim için bir maksimum değildir. Yine şöyle bir durumda mesela fonksiyon geldi. Burada boş ve şöyle devam etti. Burada da yine maksimum yok. Çünkü kendi, yani bu civara baktığımızda kendinden daha büyük değerler var. Yani bu noktadaki görüntü şuradayken bakın birçok yerin görüntüsü daha yukarıda kalıyor. Dolayısıyla burada bir maksimum olayı yok. Ha şu olsaydı, içi dolu olsaydı o zaman maksimum vardı. Zaten önceki soruda da bunu gösterdik. Bunun dışında maksimumun oluşabileceği noktalar özellikle aralıkların uç noktalarıdır. Yani şöyle bir grafik çizelim. Şimdi bu grafikte diyelim ki şurası A olsa, burası B olsa, bakın şöyle bir grafik, burası ve burası. Şimdi A noktasında o zaman burası bu civarın nesidir?
Bir maksimum değeridir. Aynı şekilde bu noktada nedir? Bir minimum değerdir. Mesela x eşittir A'da ve x eşittir B'de ne yoktur? Türev yoktur. Zaten türevi için bir şey söylemiştik. F şu aralıkta olsa bile türevi neydi? Açık aralıkta tanımlıydı. Mesela şöyle durumlarla da karşılaşabilirsiniz. Fonksiyon şuraya gelir. Bu noktadan şuraya iner ve şöyle devam ediyor. Ve şu noktada bir sıçrama noktası. Burada bakın yine x0'da türev yok. Ama burada şu nokta bizim için nedir? Bir maksimum noktadır. Bir fonksiyonun birden fazla maksimumu olabilir. Örneğin şuraya bir grafik çizelim. Mesela. Evet, yerel maksimum, yerel minimum, mutlak maksimum dediğimiz durumları inceleyeceğiz. Şimdi burada bir kere şu nokta bizim için nedir? Burası minimum. Buna işte ne diyoruz? Yerel minimum diyoruz. Başka mesela şurada işte nedir? Bir yerel minimum var. Bunun dışında tabii şekilleri düzgün çizemedim. Yerel minimum var. Bunlar içinde hangisi daha küçükse ona mutlak minimum diyoruz. İşte bu kapsamda baktığımızda en küçük neresi? Bura. İşte buna artık ne diyeceğiz? Yerel minimum demeyeceğiz. Mutlak minimum diyeceğiz. Tabi burada bir nokta yani hem yerel minimum hem mutlak minimum olabilir. Yani gösterdiğimiz nokta aynı zamanda nedir? Bir yerel minimumdur. İşte yerel minimumların en küçüğüne biz ne dedik zaten? Mutlak minimum dedik. İşte burada şu nokta nedir? Maksimumdur. Şu noktada ne var? Bir maksimum var. Bu da doğal maksimum diyorum ben buna. Uç noktalar nedir? Doğal maksimum minimum noktalardır. Bunu belirlerken o noktanın civarına bakacağız. Bu noktanın civarındakiler kendisinden hep küçük olduğu için bu da nedir? Bir maksimumdur. O zaman bu da yerel maksimum, bu da yerel maksimum. Bu da nedir? Yerel maksimumdur. İşte şekle mesela baktığınızda bu aynı zamanda ne oluyor? Mutlak maksimum oluyor. Şimdi burada çift katlı kök meselemiz vardı. Onu bir örnek üzerinde izah edelim. Şimdi x küpün grafiğini çizdiğinizde bu grafik sıfıra bu şekilde gelir ve bu noktadan sonra ne yapar? Şöyle devam eder. Şimdi bu fonksiyon nedir?
Daima artan. Daima artan fonksiyonların nesi yoktur? Ekstremum değeri yoktur. Daima artan bir fonksiyonun ekstremum değeri oluşmaz. Tabi aralığı kısıtlarsak uç noktalar olur direkt. İşte bu şekli incelediğinizde nedir? Daima artan olduğunu söylüyorsunuz. Bakın olaya şimdi türev olarak bakacak olursak bizi yanıltır. Nedir? 3x kare. Şimdi ben burada tablo yaptığım için tabii hep ekstrem olmadığını rahatlıkla göreceksiniz. X eşittir 0'da nedir? Bir çift katlı kök var. Dolayısıyla ne olacak burada? Türevin işaretini inceliyoruz arkadaşlar. Burada incelediğim şey türevin işareti. Burada pozitiftir. Burada da nedir? Pozitiftir. Buradan da f'in artan artan olduğunu söyleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi türev 0 olduğu halde f üssü 0 0 olmasına rağmen x eşittir 0'da ne yok? Ekstremum yok. Bu maksimum minimum noktasında ile ilgili şeyde 3. dereceden fonksiyonlar önemli bir yer işgal eder. Şimdi ax küp bx kare artı cx artı d. Şimdi bakın bunun türevini aldığımızda 3ax kare artı 2bx artı c geliyor değil mi? Şimdi biz bunun hani işaret incelemesini yapacağımız zaman neyi biliyoruz? Karşımızdaki fonksiyon ne? İkinci dereceden bir fonksiyon. Şimdi bu fonksiyon ikinci dereceden olduğuna göre şimdi türev açısından bakınca 3 tane durum söz konusudur. Delta sıfırdan küçük. Şimdi delta sıfırdan küçükse f üssü x nedir? Daima sıfırdan farklıdır. Ve işte türevin grafiğini çizdiğinizde nasıl bir türev grafiği olacak? Şöyle bir türev grafiği olacak. Tabi bu kim için? A büyük 0 için. Ya da A sıfırdan küçükse şöyle bir grafik olacak. A küçük 0 için de böyle bir grafiğimiz olacak. Evet, işte türevin grafiği böyleyse o zaman bu fonksiyon nedir? Daima artandır veya daima azalandır A'nın durumuna göre. Şimdi benzer biçimde delta eşittir 0'a bakalım. Şimdi delta 0 olursa o zaman türevin grafiği ne olacak? Şöyle x eksenine bir kere dokunacak değil mi?
Burada çift katlı kök işte gördüğünüz gibi türev. Bunlar hep ne? Türevin grafikleri. Burada da şunu yorumlayabiliriz. Yani burada yine ekstremum oluşmuyor. Yani burada da yine nedir? Daima artandır. Dolayısıyla yine ekstremum oluşmaz. Ekstremum ne zaman oluşur? Hatta şöyle diyelim de onu ayrıca anlatalım. Demek ki 3. dereceden bir fonksiyonda delta f üssü x küçük eşit 0 ise ne yoktur? Ekstremum değer yoktur. Burada sadece delta küçük 0 için değil, delta eşit 0 için de ekstremum oluşmaz. İşte ne zaman oluşur? Delta sıfırdan büyük olursa o zaman türevin iki tane kökü olacak. Türeve ait iki tane kök olacak. Dolayısıyla işte a'nın durumuna göre artı eksi artı ya da nedir? Yine şurayı çizelim. X1, x2 buralarda 0 olup eksi artı eksi olabileceği için bunları tamamen kim belirliyor? Ax karenin 3ax karedeki a belirliyor. O halde burada mutlaka ne oluyor? Maksimum nokta ve minimum nokta oluşuyor. Hatta bir maksimum bir minimum oluşuyor. Mesela yukarıdakine bakacak olursak nedir? Artan, azalan, artan. Yani birincinin grafiği şöyledir. O zaman burada ne vardır? Maksimum vardır. Burada da minimum vardır. İşte alttakine bakarsanız o da ne diyor? Azalan, artan, azalan diyor. O zaman şurası nedir? Minimum noktayken burası nedir? Maksimum noktadır. O halde bu söylediklerimizi bir soru haline getirelim. Şimdi fx eşittir 2x küp eksi ne diyelim 3x kare eksi 2x hatta 2a diyelim artı 1. Ne diyelim? Ekstremum noktası yok. Ekstremum değeri yok ise a'nın aralığı nedir? Ekstremum değeri yok ise o zaman delta f üssü ne olacak? Küçük eşit 0 olacak. O zaman türevini aldım. Türevini aldım. F üssü x ne oldu? 6x kare eksi 6x eksi 2. Şunu da bir nesini unutmuşum? X'ini yazmayı unutmuşum. Ne geldi? 2a geldi.
İşte bunun deltası ne olacak? Sıfırdan küçük olacak. Yani b kare eksi 4ac işte 36 eksi artıya dönüşür. 4ac ne yaptı? 24 48 mi yaptı? 48a küçük eşit ne olacak? 0. O zaman a küçük eşit eksi 48 36 12'ye mi bölündü? O zaman
3 bölü.
3 bölü 4'ten küçük alınması. Tabii bütün fonksiyonlarda ekstrem noktalar türev yardımıyla bulunamaz. Yani bulursun da boş yere işini uzatmış olursun. Bunlara örnek vereceğim şimdi. Mesela fx eşittir mutlak x eksi 3 ile başlayalım. Şimdi bunun grafiğini çizdiğimizde nedir? Bu normalde neyi çizeriz? Y eşittir x eksi 3'ü çizeriz. Yani x'e 0 verince y eksi 3 o zaman şöyle bir grafiktir. Bunun mutlağını aldığımızda karşımıza çıkacak grafik nasıldır? O da şu noktada ne yapacak? Aşağıdan yukarıya gelecek değil mi? Simetriğini alacağız. Evet, burada görüldüğü gibi fonksiyon şuraya kadar nedir? Azalan. Bu nokta bizim için nedir? X eşittir 3'te ne vardır? Yerel minimum vardır. Evet, bir başka örnek verelim. Mesela mutlak x kare eksi 4x olsun. İşte burada da mutlağı parçalayıp türev alabilirsiniz ama nedir? Bildiğimiz parabolün mutlağı. Bunun iç kısmının şey nedir? 0 ve 4'te kökleri vardır. Yani şekil şöyledir. Peki bunu mutlağını alınca şekil neye dönüşecek? X ekseninin altında kalan kısım yukarıya katlanacak. Yani şöyle gelecek, şöyle tepe yapacak ve buradan böyle gidecek. O zaman burada burası bizim için nedir? Bir minimumdur. Burası nedir? Minimumdur. Burası nedir? Maksimumdur. Yani x eşittir 0'da ve x eşittir 4'te ne var? Yerel minimum var. Hatta değerleri de aynıdır. Tabi bu bir parabol olduğu için şuranın 2 olacağını tahmin ediyoruz değil mi? Orta nokta. O halde onu şuradan da bulabiliriz eksi b bölü 2a'dan. O halde x eşittir 2'de ne vardır? Yerel maksimum var. Evet, biraz da şeyden bahsedelim. Yani türev grafiği üzerinden maksimum minimum yorumu nasıl yapılır? Biraz ondan bahsedelim. Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz olsun.
Fx eşittir y eşittir fx. Şöyle bir grafiğimiz olsa. Bu işte türevin grafiği olsa. Ne söyleyebilirim? Şimdi bu türevin grafiği gördüğünüz gibi yukarıda. Yani f üssü x kaça eşit? C'ye eşit. Ben şimdi burada türevi buysa o zaman kendisi nasıl bir şeydir? Cx artı d biçimdeki bir ifadeden kaynaklıdır. Ve burada türev nedir? Pozitiftir. Yani şekle baktığınızda türev hep sıfırdan büyük. Türev hep sıfırdan büyükse nedir? Fx daima artandır. Fx daima artandır. Tabi şöyle de olabilir. Mesela f üssü x böyle bir grafik olsa. Şimdi burada da yine türev nedir? Yani daima artandır. Ne yoktur? Ekstremum nokta yoktur. Mesela bu da yine bir türev grafiği yandaki. Şimdi karışıklık olmasın, buna da g diyelim. Gördüğünüz gibi türev hep pozitif. O yüzden bu grafiğe baktığımızda g üssü x büyük sıfır olduğu için gx nedir? Daima artandır. Zaten bunun şekli böyle ise en az derece 2 olacak. Bir üste çıktığın zaman eski haline 3. dereceden bir fonksiyon elde edeceksin ve sürekli ne yapacak? Artacak. Evet. Mesela şöyle bir grafiğimiz olsa. Bu türevin grafiği olsa şurası eksi 2, burası 1 olsun. Burada şimdi bizim için ne önemli? Türevin işareti önemli. Burada işaretine baktığınızda bakın burası nedir? Negatif. Burada artık ne oluyor? Pozitif oluyor. Dolayısıyla şu noktada nedir? İşaret değişiyor. Yani şekle baktığımızda x eşittir eksi 2'de nedir? Önce eksi, burada nedir? Artıdır ve burada türev kaçtır? 0. O zaman bunu döndüğünüzde azalan sonra artan bir grafik olacak. Evet. Dolayısıyla hani bunu zaten doğrusal olduğu için yani bir paraboldür bu. Eksi 2 noktasında yani tepe noktası oluyor bir nevi. Ya bu da kimin grafiği oluyor? Fx'in. İşte bu nokta apsisin eksi 2. Tabi ordinat hakkında bilgi sahibi değilim. Çünkü herhangi bir nokta verilmemiş bize.